Mi, Uğurcan Çakır mı?
Sabaha kadar Uğurcan Çakır.
Bir sonrakine geçelim. Jayden Oosterwolde, Abdülkerim Bardakçı.
Abdülkerim.
Bir sonraki Milan Skriniar, Davinson Sanchez.
Birbirine çok yakın ama çok ufak bir farkla Davinson Sanchez.
Bir sonraki Archie Brown, Kazımcan Karataş. Kazımcan Karataş Galatasaray'ın muhtemelinde gözüken bir futbolcu abi. Jakobs'un sakatlığından ötürü böyle bir eşleşme olmuş oldu.
Archie Brown.
Bir sonraki. Peki Arda mı Nelson mu?
Nelson.
Bir sonraki eşleşmeye geçelim. Fred mi Lucas Torreira mı abi? Fred'in oynaması bekleniyor Fenerbahçe'de.
Fred'in oynaması bekleniyor. Lucas Torreira.
Bir sonraki İsmail Yüksek, Mario Lemina.
Sabahlar olmasın Mario Lemina.
İsmail'e de ama haksızlık yapmamak lazım. İsmail de abi canı gönülden oynuyor çocuk.
Abi İsmail bizim canımız. İsmail bizi, ben İsmail'i çok seviyorum. Çok büyük futbolcu olsun ama karşılaştırmada fikrim bu yani.
Evet, Lemina. Evet. Başka diğer diğerine geçelim. Marco Asensio, İlkay Gündoğan. Vallahi zor.
Abi bu çok zor işte.
Çok zor.
Bu e, Asensio Fenerbahçe'de e, bir maçta müthiş performans sergiledi. E, İlkay çok büyük zeka. Ben burada eşit deme hakkım var mı yoksa illa seçecek miyim birini?
Abi birini seç ama şunu şunu seçerken şu kriteri göz önünde bulundur.
Yani çok zorlandığım bir konu.
Şu andaki form durumuna mı bakacaksın yoksa klasına mı bakacaksın? Ona göre değerlendirip bence kararını ver.
Abi klasına bakarsan İlkay. Şu anki form durumuna bakarsan Asensio. O yüzden eşit olsa çok daha iyi olur diye. Kimseyi de üzmeyeyim ne olur.
Tamam, o zaman burada beraberlik abi.
Burada beraberlik verelim.
Burada beraberlik. Bir yerine geçelim beyler. Dorgeles Nene, Leroy Sané.
Ayakkabıları taşır. Yani Nene Sané'nin ayakkabılarını taşır. Ama bu te, aşk, küçümsemek anlamında söylemiyorum. Getir götürünü yapar var ya, o onun gibi bir şey.
Abi adam City'de oynamış, Bayern Münih'te oynamış. Normal.
Abi Alman milli takımının on numarası kardeşim. Neyi bahsediyorsun? Oyna devam. Leroy Sané.
Evet abi bir sonraki eşleşmemiz geldi. Kerem Aktürkoğlu mu yoksa Barış Alper Yılmaz mı?
Barış Alper Yılmaz bu sezonki performansına baktığımız zaman da sonrakinde de öncekinde de sürekli Barış Alper Yılmaz.
Evet abi bir sonraki eşleşmemiz geldi. Jhon Duran, Victor Osimhen.
Hiç yorma, hiç yorma kendini, nefesini yorma. Osimhen'in karşısında Jhon Duran, artı Edin Dzeko, artı onun yanında da bir de En-Nesyri koy. Üçünden de, e, üçü de olsa Victor Osimhen'i seçerim. Çünkü Victor Osimhen Avrupa'nın en iyi üç golcüsü, üç golcüsünden biri. Kimine göre bir, kimine göre iki, kimine göre üç. Fenerlere de sorsam bunu Osimhen derler.
Abi şöyle bir gerçeklik var. Adam Şampiyonlar Ligi'nde Mbappe ile gol yarışında çekişiyor.
Teşekkür ederim.
Mbappe bugün hat-trick yapmasaydı Osimhen hala gol kralıydı ve bu adam iki maç Şampiyonlar Ligi'nde oynamadı. Bunu da abi unutmamak lazım.
Ona rağmen
Ona rağmen adam gol krallığında ikinci. Bonusumuz gelsin beyler. Domenico Tedesco, Okan Buruk, şefler geldi. Hangi şef yemeği daha sıcak verir?
bu sezonki performansı, bu sezonki.
Evet abi. Bu sezon. Ya da genel olarak da değerlendirebiliriz.
Abi bu sezona baktığında kimse kimseye haksızlık etmeyeyim. Tedesco hepimizi şaşırttı. Namağlup gidiyor. Geri dönüşleri yazdı ama her şeye rağmen Okan Buruk.
O üç şampiyonluk, o Kadıköy canavarlığı.